Manish Goplani, Monica Khanna ile arasındaki bağın ne olduğunu söyledi. Aşk Bir Rüya, Thapki Pyar Ki'de Bihaan ve Aryan karakterlerini canlandıran oyuncu Manish Goplani yaptığı paylaşımlarla hayranlarının aklını karıştırmıştı. Birçok hayranı sürekli Monica Khanna ile samimi resim paylaşınca acaba aralarında bir şey mi var diye düşünmüştü. Manish Goplani bu dedikodulara son noktayı koydu. Oyuncu Monica Khanna'nın doğum gününü kutladı ve çektikleri resimleri sosyal medyada paylaştı. Ve şöyle bir not düştü. Çok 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 mutlu olmanı diliyorum Munzu. Başarı, neşe ve mutluluk dolu bir ömür dilerim. Çünkü senin kadar hayali ve yetenekli bir insan tüm hayallerini gerçekleştirmeyi hak ediyor. Doğum günün kutlu olsun canım ablam. Manish Goplani bu paylaşımı ile Monica Khanna ile arasında hiçbir şeyin olmadığını ve olmayacağını açıklamış oldu. Umarız aralarındaki bu kardeşlik bağı uzun süre devam eder.
Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.